Herkese merhaba, Albert Solino YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Albert Solino Origins kapsamında bildiğiniz gibi sürekli Albert Solino Soruyor programımızı gerçekleştiriyoruz. Bu hafta da bir yenisiyle daha karşınızdayız. Önceki videolarımızda patentten ve bununla alakalı birçok e, konudan bahsettik. Şimdi akıllarda daha da iyi canlanması adına biraz da patent örneklerinden konuşalım diyoruz. Bugün de patent örnekleri hakkında bize bilgi vermek üzere Fikri Haklar ve Yönetim Danışmanı Deniz Yılmaz bizlerle beraber. Deniz Hanım, tekrardan hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk Şevval Hanım. Tekrar bir arada olmak gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Asıl biz teşekkür ediyoruz Deniz Hanım. Az önce de bahsettiğim gibi birçok videomuzda sizden patentin ne olduğunu öğrenmiştik. Şimdi patent örnekleri ve işte patent süre- sürecinden biraz bahsedelim ve bunu daha iyi öğrenelim istiyoruz. Deniz Hanım, Türkiye'de patent başvuru süreci nasıl ilerler? Dilerseniz bundan bahsederek videomuza giriş yapalım.
Tabii Şevval Hanım. Ee, dediğiniz gibi hani e, buluşun patente gittiği yol üzerinde birçok e, konuşmalar, video e, çekimleri yaptık birlikte. E, bu başvurularımız, buluşlarımız patent yoluna girdikten sonra e, patent başvuru süreci nasıl ilerliyor? Biraz bundan bahsedelim. E, süreçler aslında şekli incelemeyle başlıyor tabii ki. Bu sınai hakların tüm alanında başvuru süreçlerinde Türk Patent ve Marka Kurumu'na e, yapılan ve başvuru unsurları tam veya e, tamamlanmış olan patent başvuruların şekli incelemesi yapılır şeklinde açıklayabilirim bu kısmı. E, dediğim gibi tüm sınai haklar için bu şekli inceleme aynı şekilde ilerler. Patentte de bu böyle. E, şekli inceleme esnasında bazı eksiklikler eğer tespit ederse kurum, e, başvuru sahiplerine eksikliklerin giderilmesi için bir bildirim yapıyor. E, bu eksikliklerin, e, bunun içinde yaklaşık iki aylık bir süre veriyor bize. Eksiklikleri bu bildirim tarihinden itibaren gidermeye çalışıyoruz. E, eğer eksiklikleri giderem, yani süresi içerisinde giderilmezse ya da e, giderilme şekli kurum tarafından kabul edilmezse başvuru reddediliyor. E, eğer şekli inceleme sonucunda herhangi bir eksiklik tespit edilmezse ya da e, bu eksikliklere süresi içerisinde uygun şekilde yanıt verilirse e, başvuru sahibine e, başvuru tarihinden itibaren on iki ay içerisinde araştırma ücretini ödeyerek araştırma talebinde bulunması gerekiyor başvuru sahiplerinin ve bu bildiriliyor kurum tarafından. E, araştırma talebi de e, dediğim gibi bu şekli incelemeden sonra on iki ay içerisinde olabilir. E, başvuru tarihinden itibaren şekli eksikliklerin de giderilmesinden sonra ya da e, başvuruyla birlikte araştırma talep edilebilir. Araştırma talebinde de e, şöyle yapılıyor. Araştırma talep formu kullanarak e, E P A T S üzerinden, yani Türk Patent ve Marka Kurumu'nun e, sınai haklarla ilgili işlemlerini yürüttüğümüz sistem üzerinden araştırma talebini gerçekleştiriyoruz. E, tekrar şöyle bir toparlamam gerekirse araştırma talebini başvuruyla birlikte ya da bildirime gerek olmaksızın başvuru tarihinden itibaren on iki ay içerisinde gerçekleştirebiliyoruz. E, araştırmanın da bir ücreti var. Mutlaka hani başvuru sırasında talep ediyorsak başvuru sırasında ya da sonraki on iki ay içerisinde yapacaksak yine talebi yaparken ücretini de e, ödememiz gerekiyor. Aksi takdirde e, talep yapılmadığı, ödeme yapılmadığı takdirde de başvuru geç, geri çekilmiş sayılıyor. E, bunları bu aşamalardan sonra araştırma raporu aşaması gerekiyor, geliyor. Araştırma e, talebimizden sonra bu araştırma raporu bize buluşun patentlenebilir olup olmadığına dair e, aslında karar vermedeki ilk aşama oluyor araştırma raporu. Bu raporun içerisinde buluş konusu ile ilgili tekniğin bilinen durumundaki en yakın dokümanlar, e, ilgili dokümanların özellikle hangi kısımları araştırma yapılan buluşla ilgili olduğu, e, buluşun başvuru tarihinden önce dünyanın herhangi bir yerinde yayınlanmış olup olmadığı, hani benzer bir en yakın dokümanlar bulunuyor. E, gibi bu raporda bu dokümanlar ve e, bunlara ilişkin e, detaylar listeleniyor. Bu noktada da bu araştırma sonucuna göre de başvuruya devam etme ya da etmeme kararı veriliyor. Eğer başvuruya devam etme kararı veriyorsa başvuru sahibi, e, araştırma raporunun bizlere iletilmesi, yani başvuru sahibine tebliğ bildiriminden itibaren de üç ay içerisinde inceleme raporunun hazırlanması için talepte bulunulması gerekiyor. Bu devam ederken, bu araştırma raporu, inceleme raporunun hazırlanması için talepte bulunulması devam ederken de yayım aşaması var. Ee, başvuru yayımı, başvuru ya da varsa rüçhan tarihinden itibaren on sekiz ay sonra yapılıyor. Ee, başvuru sahibi on sekiz ay sona ermeden başvurunun yayınlanmasını talep ediyor ve bunun için e, form e, formdaki erken yayım ile ilgili kısmı da ya da sonraki süreçte erken yayın talep formunu da dosyalayabiliyor. Ee, eğer erken yayın yapılmazsa dediğim gibi on sekiz ay sonra yayına çıkıyor. Ama eğer erken yayın talebinde bulunursa başvuru şekli e, uygunluk yazısından sonra yayına çıkıyor. Ee, bir görüş aşaması var. Başvuru yayınlandıktan sonra üçüncü kişiler e, patent başvurusuna konu olan buluşun patent verilebilirliğine ilişkin görüşlerini yazılı olarak kuruma yapabiliyorlar. E, bu görüşler araştırma raporu hazırlama aşamasından önce gelmişse araştırma raporu düzenlenirken dikkate alınabilir. Alınmak zorunda değildir ama e, kurum dikkate alabilir.
Eğer araştırma raporu düzenlendikten sonraki bir yayın aşamasındaysa zaten araştırma raporunu etkileyemiyor. Ee, inceleme talebinde de dediğim gibi başvuru sahibi araştırma raporunun bildirim tarihine itibaren üç ay içerisinde ücretini ödeyerek, hani buradaki ücretinin ödenmesi önemli, aksi halde değerlendirmeye alınmıyor. Ee, ücretini ödeyerek başvurunun incelenmesini kurumdan talep ediyor başvuru sahibi ya da vekili. Ee, başvuru sahibi bu süre içerisinde araştırma raporuna ilişkin görüşlerini yine sunabiliyor. Varsa tarifname, istemler ya da e, resimlerde değişiklikler yapabiliyor. Ee, bir önemli noktada inceleme talebi geri çekilemiyor. Ee, bu talepten sonra da bir inceleme raporu alıyoruz. Ee, bu raporda da inceleme, yani inceleme aşamasındaki bu raporda da başvurusu yapılan buluşun patentlenebilir olup olmadığına e, karar verilen adım. E, bu raporda, yani inceleme sürecinde istemler, patentlenebilirlik kriterleri bakımından buluşumuz inceleniyor. E, araştırma raporunda belirtilen dokümanlar varsa inceleme aşamasında tespit edilen dokümanlar ya da e, başvuru sahibinin görüşleri e, ya da başvuruda yaptığı değişiklikler de bunların hepsi dikkate alınıyor ve bir inceleme e, raporu oluşturuluyor. Bunun sonucunda patentin verilmesine eğer karar verilirse e, patent verilme nedenleri gerekçeleriyle açıklayan bir inceleme raporu düzenleniyor. E, bu rapor patent e, verilme kararı ile birlikte başvuru sahibine iletiliyor ve e, bu şekilde patent belgesi almaya hak kazanmış oluyor bizim başvurumuz. Eğer inceleme sonucu, bu inceleme raporunun sonucu olumsuzsa, yani e, neler olabilir olumsuz dediğimizde, istemler kısmen ya da tamamen patent verilebilirlik şartlarını karşılamayabilir. E, bun, bunun gibi eksiklikler içeriyor olabilir. Başvuru sahibine bu konuda bir bildirim yapılıyor. E, bu bildirime de e, görüş sunabiliyoruz tekrar. Yani inceleme raporuna olumsuz görüşüne tekrar biz de görüş ya da o eksikliğin giderilmesine ilişkin düzenlemeler yaparak yanıt veriyoruz. Ee, burada tabii bize bir gerekçe sunuyorlar, hani neden patentimi veremiyoruz diye. Dolayısıyla bu dayanaklara istinaden biz de üç ay içerisinde bu bildirime karşı görüş sunabiliyoruz. Ee, böyle git gel üç kere yapılabiliyor. Yani bize inceleme raporunda olumsuz görüş sunuldu, biz bu e, dayanaklara istinaden bir yanıt verdik gibi bu şekilde üç kere git gel yapılı, yapılıyor.
Eğer bu bildirimlere cevap verilmezse ya da e, olumsuzluğa dayanak gösterilen değişiklikler, nedenler giderilmezse de başvuru geri çekilmiş sayılıyor. O yüzden önemli. E, bu bildirimler, e, görüş sunmalar, birinci görüş, ikinci görüş, üçüncü görüş vesaire e, Türk kurumla birlikte e, başvuru sahibi arasında e, gerçekleştirdikten sonra da e, uygun ise eğer patent verilmesine karar veriliyor. Yani gerekli düzenlemeler yapıldıysa, gerekli eksiklikler giderildiyse ve bültende yayınlanıyor. Eğer e, bu görüşlerden sonra da hala olumsuz devam ediyorsa patent belgesi alınamıyor buluşumuz için. E, yani şöyle özetleyebilirim. Buradaki değişiklikler kabul edilirse patent verilmesine karar veriliyor. Eğer değişiklikler kabul edilmezse kab-, e, kurum e, başvuruyu geri çekmiş sayılıyor. Bu karar da kararlar da başvuru sahibine bildiriliyor ve bültende yayınlanıyor. E, olumlu devam ettiğini düşünürsek belge düzenleme ücreti aşaması geliyor. Yani patentin verilmesine ilişkin yayın e, yapıldıktan sonra patent sahibi tarafından talep edilmesi e, şartıyla ve tebliğde e, belirlenen ücretin ödemesi şartıyla patent belgesi düzenlenerek patent sahibine gönderiliyor. E, patentin yayınlanmasında da olumlu inceleme raporunun başvuru sahibine bildirilmesinin ardından bültende belge yayını e, yapılıyor şeklinde e, süreçleri aktarabilirim.
Deniz Hanım, çok teşekkürler bu detaylı anlatım için. E, patent başvuru süreciyle alakalı sanmıyorum ki aklımızda soru kaldı. E, ama herkesin çok merak ettiği bir konu var, yıllık ücretler. Peki bu yıllık ücretler nasıl belirleniyor ve ödeme yapmak gerektiğinde nasıl ödeyebiliyoruz? Bunu anlatabilir misiniz?
Evet. Ee, Şevval Hanım, patentlerimizin koruması, patent belgesi alan bir buluşumuzun koruması e, yirmi yıl. Fakat bu e, şöyle bir koruma değil. E, test, yani patent belgesini aldık. yirmi yıl boyunca artık bizi bu belge koruyacak. E, yenilenemiyor da. O zaman tamam, belgeyi aldık ve yirmi yıl e, bir işlem yapmamıza gerek yok şeklinde bir e, hak değil patent. E, patent başvurularında e, patentin korunmasının yirmi yıl boyunca devam etmesi için e, kurumun bildirimine gerek olmadan başvuru tarihinden itibaren e, üçüncü yıldan başlamak üzere her yıl bir yıllık ücret ödüyoruz. E, Bunun vade tarihi başvuru tarihine tekabül eden ay ve gün oluyor ve üçüncü yıldan başlıyoruz ve her yıl başvuru tarihine tekabül eden ay ve günde biz, e, kurumun belirlediği, tebliğlerde belirlenen yıllık ücretleri ödüyoruz ve böylelikle bu yıllık ücretler, e, ödendiği şekilde patent koruması bize bir yirmi yıllık bir koruma sağlıyor. Bu faydalı model başvurusunda da aynı şekilde, e, faydalı model belgesi aldığımızda da, e, pa-, bunu da yıllık ücretlerin ödendiğine dair bilgiyi, e, yıllık ücret, e, formu diyeyim dokümanlarında belirterek kuruma, e, e-P A T S üzerinden gerçekleştiriyoruz ve, e, bu şekilde ödemelerimizi devam ettiriyoruz. Örneğin, e, başvuru tarihi beş dört iki bin on yedi olan bir patent, e, ya da, e, faydalı model için ödenmesi gereken yıllık ücretleri ekranda gö-, yansıttığımız şekilde, e, görebiliriz. Üçüncü yıl, üçüncü yıldan sonra her yıl, e, başvuru tarihine tekabül eden ay ve günde ödemelerini gerçekleştiriyoruz.
Tekrardan çok teşekkürler. Ücret gerçekten merak edilen bir konu olduğu için, e, buna da cevap vermemiz iyi oldu. E, asıl konumuza gelecek olursak, patent örnekleri aklımızda canlanması adına patent örnekleri verebilir misiniz bizlere?
E, tabii Şevval Hanım, patent örneklerini aslında biraz böyle hepimizin bildiği ünlü bir örnekle, e, başlamak istiyorum. Michael Jackson bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkan Smooth Criminal adlı şarkısında, e, hepimizin bildiği böyle bir, e, klibinde, e, anti yer çekimi hareketi görüyoruz. E, şimdi dizlerini kırmadan normalinden fazla bir şekilde öne eğilerek yaptığı bir dans gösterisi var ve bunun için özel, özel dizayn edilmiş bir ayakkabı kullanıyor Michael Jackson ve, e, yıllar önce de bu özel ayakkabının patenti için, e, bizzat başvurmuş ve, e, bu böyle patent belgesinde, hani patent belgesini incelediğimizde, e, kırk beş derecelik özel dans gösterisinin aslında, e, bu ayakkabı ve o ayakkabının, e, kullanımı ile ilgili bir illüzyondan ibaret olduğunu görüyoruz patent belgesinde. E, bin dokuz yüz doksan iki yılında Amerikan Patent Ofisi'nde yapılan bir patent, e, müracaatı. Temel unsur aslında, e, bu özel tasarımlı ayakkabının Michael Jackson'ın o yer çekimine karşı koyan eğimini, e, verdiğini gösteriyor bize. Net bir şekilde göre, görülüyor. Bu patent müracaatını da aslında gerçekleştiren şirket Triumph International, e, diye bir şirket. Ayakkabının resmi buluş sahiplerinden birisi aslında Michael Jackson'ın da kendisi.
E, söz konusu ayakkabıları U S elli iki elli beş dört yüz elli iki numaralı patentle koruma altına almış durumda. Eğer e, U S P T O'nun yani Amerikan Patent Ofisi'nin e, sayfasına girip incelemek isteyen olursa bu numarayla aratabilir. Bu buluşla sahnedeki, e, sahne tabanındaki bir çivili ayakkabılardaki bir topuk deliğini e, iliştiriyor ve ayakkabıyı giyenin ağırlık merkezinin geriye doğru kaydırmasına olanak veriyor bu e, ayakkabı ve e, o sahne tabanındaki çiviye ilişmiş kısmı. E, temel olarak da patenti daha, yani buluşu daha detaylı incelediğimizde aslında şunu görüyoruz. Ayakkabı giyenin ayağını öne doğru basitçe kaydırmasına olanak sağlayan özel olarak dizayn edilmiş bir topuk yuvası. Ve bu şekilde Michael Jackson e, e, buluşçusu olduğu şekliyle e, Triumph International şirketi de patentini almış oluyor. E, bir başka örnekte aslında bilinen en eski oyuncaklardan yo-yo. E, Amerika'da bu oyuncak için James Haven ve Charles Hettich tarafından bir patent başvurusu yapılmış olduğunu görüyoruz. E, buna The Whirling yani yo-yo adını verdikleri bir buluş bu. E, yirmi Kasım bin sekiz yüz altmış altı tarihinde e, U S elli dokuz dört yüz yedi yüz kırk beş numaralı bir e, patent başvurusu. Yine Amerika'da yapılmış. Burada da bu yo-yo'da da bu buluş için merkezinde bir perçin ile e, bir arada tutulan iki metal disk olarak e, başvurusu yapılıyor ve diskin ortasından geçen bir ipin e, metal disklerin birbirine veya ikisinde bulunan deliklere tutun, tutturulacak şekilde e, tasarlandığını görüyoruz. Yine U S P T O'nun patent araştırma sayfasında e, ilgili patentin numarasını yazarak daha detaylar incelenebilir bu buluşla ilgili. E, biliyorsunuz buluşların e, tarifnamesini, e, şeklini, özetini hepsini patent dokümanlarının içerisinde görebiliyoruz. Daha detaylı resimleriyle, özetiyle incelenebilir istemleriyle birlikte. E, bir örnekte tükenmez kalemden vermek istedim. Bu otuz Ekim bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde e, Amerikalı denizci John Lott e, tarafından e, derilerini işaretlemek için uç, ucunda bilye bulunan mürekkepli bir e, kalem olarak icat edildi aslında ve ilk patentini bu şekilde aldı. E, bu icat ettiği düzenekte ucunda dönen küçük bir top olan ve e, düzeneğin içine sürekli mürekkep akıtan ve bu top yardımıyla da yazma e, imkanı veren bir buluş olarak icat edildi. Tabii ki zamanla gelişti, zamanla e, teknolojinin işte gelişmesi, e, buluşun e, bulduğu sonra farklı yöntemlerle gidilmesi şeklinde tükenmez kalemde tabii ki evrildi ama ilk bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde E, patentini aldı tükenmez kalemde. E, bir örneğimiz de güncel, e, konulardan. Bu da, e, robot süpürge. Artık yavaş yavaş bizim elektrik süpürgelerinin yerine zannediyorum çoğu evde aldı. E, bu da, e, bu patentte iRobot firmasının Roomba robotu için, e, yapılan bir patent başvurusu. E, U S altmış sekiz seksen üç iki yüz bir numaralı ve, e, iki bin beş yılında yayınlanan bir patent başvurusu. Patentin başlığı da, e, otomatik zemin temizleme robotu. E, bu, e, patent başvurusuna da gö-, göre de Roomba üzerinde bulunan, e, motor aracılığıyla hareket ediyor ve sensörleri sayesinde önüne çıkan engellere göre yerini değiştiriyor. E, vakum öz-, vakum düzeneğiyle de tozları ve kirleri süpürüyor şeklinde. E, tabii iki bin beş yılından şu an iki bin yirmi ikideyiz. Hani kullanılan, e, robot süpürgeler tabii ki artık silme yapıyor. E, işte yükseklikleri bir miktar daha alçaldı, kısaldı. Böylelikle en, e, kısa koltuk altları, dolap altları, yatak altları gibi alanlara girebiliyor. E, hatta yeni yeni, e, kendi kendini temizleyen versiyonları da çıktı. Teknolojinin ilerlemesiyle yine. Fakat ilk patent başvurusu iki bin beş yılında, e, Roomba için yapıldı. E, bu da güncel örneklerden bir tanesiydi. Daha önce, e, biliyorsunuz bir patent araştırma videosu çekmiştik. Nasıl araştırabiliyoruz patentleri, yayına çıkmış patentleri diye. E, bu buluşlar, ilk buluşlar, e, yeni çıkan buluşların önceki, e, durumları neydi? En eski buluşlardan örnekler incelemek isteyenler olursa da yine bu araştırma sitelerinden, e, faydalanabilirler. E, benim şimdilik vereceğim örnekler bu şekilde.
Çok teşekkürler Deniz Hanım. Benim de başka sorum kalmadı zaten. Videomuzu da böylece sonlandırabiliriz. Bugün patent örnekleri hakkında Fikri Haklar ve Yönetim Danışmanı Deniz Yılmaz Hanım bizlere değerli bilgiler verdi. Tekrardan çok teşekkür ediyorum Deniz Hanım.
Rica ediyorum Şevval Hanım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere demeden önce izleyicilerimize teşekkür etmek isterim. İzleyen herkese çok teşekkürler. Sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir veya albert solino nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca konu önerileriniz varsa da yine yorum olarak sizlerden bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.